Arkadaşlar sevgili Devrim Hoca'yı canlı yayına aldım bile. Sevgili Devrim Danyal bizlerle beraber. Hoş geldiniz hocam.
İyi akşamlar sevgili Geveze.
Ee, Devrim Hocam, e, siz sonuçta teknolojiyi böyle yakından da takip ediyorsunuz. Bu Starlink projesi var. Bu Starlink'in bize faydası var mı?
Sevgili Geveze, e, bireysel olarak internete ulaşımı olmayan e, tüm insanlık için e, üç yüz altmış derece dünyayı çepeçevre e, kapsayacak bir e, internet bağlantı projesi. Bilmeyenler için öncelikle onu söylemiş olalım. Ve siz herhangi bir nokta üzerinde e, bu sadece e, şehirler içerisinde olmayabilir, ormanları var, çölleri var, bu e, gibi yerlerde eğer e, mahsur kalırsanız ya da herhangi bir şekilde orada iletişime ihtiyacınız olursa o bölgelerde çok işe yarayacak. Tabii ki e, şu anda bizi dinleyen e, insanlar için belki çok e, pratikte e, işlerine yaramayabilir ama e, örnek verecek olursak mesela e, özellikle savaş dönemi içerisinde e, hatları kesilmiş ya da tahrip olmuş olan e, ülkeler için e, geçtiğimiz dönemde de e, artı e, kullanımlarını gördük. Hani bu tip böyle e, çok e, felaketler olabilir, e, seller ya da depremler olabilir. O, o süreçlerin içerisinde gerçekten artı değer taşıyacak.
Ukrayna'da kullanıldı değil mi Starlink? Ukrayna'daki çatışmalarda.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur. E, hatları, e, daha, e, şeyleri, e, iletişim hatlarında görülmüş olan e, negatif e, şeyler, e, etkiler e, savaşın e, Starlink'le aşılmaya çalışıldı. Evet.
Ee, peki böyle şey, yani günün sonunda biz e, bir süre sonra gerçekten bütün dünya, şu anda bildiğim kadarıyla Türkiye Starlink'in kapsama alanı dışında, yani Türkiye'nin üzerinden uydu geçmiyor bildiğim kadarıyla. Ama ilerleyen yıllarda geçecektir diye tahmin ediyorum.
Sevgili Geveze, o yani teknoloji olduktan sonra onun e, illaki bir süreci bulunur ya da hani e, kapsayacak hale getirilir. E, önemli olan bu ekosistem içerisinde bizim e, ülkece kendi güvenliğimizi sağlayıp bu e, siber ataklardan ya da e, işte global e, dünya üzerindeki e, kendimizi korumamız gereken e, etkenlerden çok fazla e, negatif süreç almadan e, internete bağlanabiliyor olmamız. E, önemsediğimiz nokta şu an o.
Ama Türkiye'de de şey var değil mi? En azından benim anladığım kadarıyla ya da oku, okuduğumdan anladığım kadarıyla siber güvenlik konusunda biz ileri bir ülkeyiz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle çok bu konuyla ilgili siber güvenlik timimiz var. Ee, şeyde yani e, ordumuzun içerisinde var. Özellikle siber güvenlikle ilgilenen e, farklı ekipler var. Bunların izleme süreçleri var. Karşı taraflardan gelen saldırıları önleme yapıları var. Yani bildiğiniz e, hani böyle e, silahı olmadan çamura e, ya da e, arazide çıkmadan e, bildiğiniz e, o savaş ortamı içerisinde dijital bazda e, savaşan e, ama oyunlar gibi de değil. Yani gözünüzde öyle e, klasik e, genç arkadaşlarımızın oynadığı oyunlar gibi değil. E, bunlar arka tarafta teknik, e, daha böyle detay olan e, kısımlarda yaşanan ve e, özellikle tabii ki karşı tarafın sistemlerini çökertme, onlara zarar verme ya da oradaki bilgileri ele geçirme e, üzerine olan e, şeyler, e, ne diyelim, çekişmeler, çatışmalar diye.
Yani benim bilgisayarımda e, firewall'u açalım mı diye bir düğme var. Onun gibi bir şey değil bu.
Yani e, o size düğme olarak görünüyor ama arka taraftan o düğmeyi açıp kapatabilme yetkisine sahip olurlarsa işte o zaman e, gücü ellerine geçirmeye başlıyorlar. Bu mantık ona özgü.
Ha, bak hiç böyle düşünmemiştim ya. Ya ha, benim bilgisayarı ele geçirdikten sonra istedikleri gibi düğmeyi açıp kapatabilirler diyorsun.
Evet, bunu e, özellikle işte cep telefonlarında ya da e, laptoplardaki kameralar üzerinde e, görüyoruz ya da bunu illaki e, bir e, savaş ya da bir e, karşı tarafa e, zarar verme amaçlı değil, bunu ticari amaçlı kullanan da çok fazla e, uygulama var. Özellikle e, hani bir konudan bahsederken ya bu akşam e, Power F M'de Geveze'yi dinleyelim dediğimiz zaman işte e, önümüze bir reklam çıkıyorsa e, eğer e, işte Power F M'de Geveze şu saatler arasında diye.
Abi bu bizim stüdyoda sürekli aklımızı alıyor. Geçenlerde köpek mamasından bahsediyordum. Önüme bütün sosyal medyada köpek maması çıktı.
Evet, sevgili Geveze, yani bu şu anki hali. Geçen hafta konuştuğumuz o Neuralink projesinde hatırlıyorsun. Bir hafta daha ilerledik. O yüzden hani şey de yaklaşıyor. Bakalım o pratiğe gelmeye başladığı zaman bu sadece bizi duyduğunda e, onlar e, bizim e, sinir sistemimizle, beynimizle ilişkiye geçmeye başladığı andan itibaren e, tüm uyku düzenimizi, arka plandaki nabzımızı, tüm süreçlerimizin hepsini global bazda e, öğrenip e, bir işlem yapacak mı? Bunlar herhangi bir noktada e, toplanıp e, insanlara karşı ne kadar artı değer olarak kullanılıyor olsa da negatif etkileri görülecek mi? Bunların hepsini hep beraber yaşayacağız. Önümüzdeki dönemde konuşacak konular çok daha fazla yaşayacak yani.
Ya bir şey söyleyeceğim, gerçekten benim beynimle ilişkiye girmelerini istemiyorum. Ben istemiyorum. Ya siz, Devrim Hocam sen istiyor musun?
Haklısın.
Sen de istemiyorsun.
Vallahi ben isteyebilirim, denek olabilirim. Sana, sana cevap verebilmek için Geveze her şey yaparım.
Bayanlar baylar, sevgili Devrim Danyal bizlerle beraberdi. Çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Hepimiz için Geveze iyi akşamlar diliyorum.
Hoşça kal, görüşürüz, hoşça kal.
Sağ, sağ olasın baba.
Ve her salı ve